Burada e, kimileri ısrarla şimdi İmamoğlu'nu niye eleştirmiyorsunuz? Makamında Kur'an okutmak, kandil diye konserleri iptal etmek, Ümre'den foto atıp bak ben Müslümanım, Meral ablası K K Almanya'dayken darbeye gel. Ya Kamber ya, siz, siz gerçekten neyin kafasında olduğunuzu merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum abi. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, on altı milyonlu İstanbul'un belediye başkanı mevlüt okutmasından niye rahatsız oluyorsunuz abi ya? Ya bu toplumun değerlerine ne kadar yabancısınız siz? Ne kadar yani başka bir, sanki Belçika'da yaşıyorsunuz. İsveç'te yaşıyorsunuz sanki. Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü Belediye Başkanı olduğu dönemde de Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili on Kasım'da mevlüt okutuyordu arkadaşlar. Ve siz ona oy verdiniz iki bin on dokuz seçimlerinde. Seçi, o seçimlerde seçildiği için hepiniz mutlu oldunuz. O, ya ne çabuk unuttunuz attığınız tweetleri, yaptığınız konuşmaları. Ne çabuk unuttunuz yani. Ha bugün başka bir tercih yapabilirsiniz. Bu sizi ilgilendiriyor. Hatta ben kendi tercihimi söyleyeyim. İzleyicilerimiz de söyleyeyim. Beni artık İstanbul'un kimin yönettiği, e, yaşadığım ilçeyi kimin yönettiği hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar. Bu tartışmaların çok uzağındayım artık. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarını görünce, aldatıldığımı, kandırıldığımı, bize yalan söylendiğini görünce ben şunu söyleyeyim, oy vermenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum artık. Neden diye soracak olacaksınız. Çok basit. Çok basit. Sandıkları kontrol edeceğiz dediler. yüz doksan iki bin sandığın, yüz doksan iki bin sandığın, doksan iki bin sandığın, yüz doksan iki bin sandığın yüz on üç binini kontrol edebildiler. Kimdi sorumlusu? Cumhuriyet Halk Partisi. Kimdi sorumlusu? Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü topluma söz verdi. İkinci seçimlerde sevgili arkadaşlar, ikinci seçimlerde de kontrol edilemedi. Yani şimdi bunun hesabını sormayacak mıyız? Kime soracağız? Yani benim oyumu kontrol etmediniz kardeşim. Benim oyumun sandıktan attığım gibi çıkıp çıkmamasını kontrol edemediniz. Ya bunların hesabını sormayacak mıyız yani? Ve bir şey daha söyleyeyim ya. Bu sizin Kemal Kılıçdaroğlu sevdanızı anlamış falan değilim sevgili izleyiciler. Kaybetti. Kaybetti. Solcu, sosyalist, komünist, yani böyle hani kendinizi devrimci olarak niteliyorsunuz ya. Kaybetmiş bir adam evine gidecek abi. Bu kadar basit, bu kadar net. Neyi savunuyorsunuz hala? Hala neyi savunduğunuzu anlamakta zorluk çekiyorum. Ve bir şey daha söyleyeyim. C H P Genel Başkanlığı'nı Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi, özgür Özel, Ekrem İmamoğlu gibi bir, e, bir ekibin, değişim ekibinin kazanması neden hainlik mesela? Bunu anlayamıyorum mesela. Neden hainlik abi? Neden? Yani C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun elinden koltuğu almak neden hainlik kabul edilir? Neden alçaklık kabul edilir? Anlamış değilim yani.
Nasıl Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkeyi yönetmek, Cumhurbaşkanı olmak istediyse, geçmişte başbakan olmak istediyse, C H P'yi iktidar yapmak istediyse bir başka insan da şimdi aynı hedeflerde yürümek istiyor. Oy verirsiniz, vermezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ama bu hainlik, alçaklık, bu küfürleri etme hakkını nereden buluyorsunuz yani? Ben hiç kimseye hain denilemeyeceğini düşünenlerdenim. Net bir şekilde söyleyeyim yani. Hangi hakla söylüyorsunuz bilmiyorum yani. Şimdi şunu söyleyeyim. Yani kaybedenlerin, yani siz diyebilirsiniz kaybetse de biz yanında duruyoruz. E, durabilirsiniz, bu sizin tercihiniz. Kardeşim sokağın farkında değilsiniz. Seçim mi kazanmak istiyorsunuz? Bir kentte bir belediye başkanı mı olmak istiyorsunuz? O kentte sadece partililerinizle seçim kazanamazsınız. O kentte partiliniz olmayan herkese dokunmak zorundasınız. Müslümanına dokunacaksınız, e, Alevisine dokunacaksınız, Sünnisine dokunacaksınız, ateistine dokunacaksınız, milliyetçisine dokunacaksınız. Yani sadece kendi partilerinizle falan seçim kazanamazsınız. Büyükşehir mi kazanacaksınız? Orada da sadece C H P'nin oyu İstanbul'da yüzde otuz arkadaşlar. E, belediye başkanı kazan olabilmek için yüzde elliye yakın oy almanız gerekiyor. Yüzde yirmiyi kimden alacaksınız İstanbul'da? Başka partilere oy vermiş seçmenlerden alacaksınız. Hatta AK Parti'ye oy vermiş seçmenlerden alacaksınız. E, ülkeyi yönetmek istiyorsunuz. E, Türkiye'de iki bin on yedi yılından sonra yüzde elli artı bir geldi. E, toplumun tüm farklı kesimlerine dokunarak oy alacaksınız. AK Parti'den, M H P'den, İYİ Parti'den, H D P'den, tamam mı? Diğer işte Zafer Partisi'nden oy almadan nasıl seçileceksiniz? Onlara hitap edeceksiniz. Ne istiyorsunuz yani? Mevlüt okutma. Vay Mevlüt okuttu. Vay hain. Ya böyle bir şey olur mu? Ya o açıdan gerçekçi olmak lazım. Siyasetin kendi kuralları var. Politikanın kendi kuralları var. Sırtında yumurta küfesi taşımayan insanların bir şey kolay atmaları kolay sevgili arkadaşlar. Şimdi ne güzel yazmış. Ee, C H P babasının çiftliği değil tabii ki, değişmesi lazım. Özgür Bey iki seçim kazanamaz ise de o da gitmek zorunda. Arkadaşlar bırakın Özgür Bey'in iki seçim kazanmasını. iki bin on dokuz seçimlerini kazanamazsa gider. Bak kalamaz yerinde, yazın bir kenara. Şimdi Gülşen Coşkun diyor ki sokak Özgür Özel diye mi bağırıyor? Ekrem Ekrem diye mi bağırıyor? Ama kutuplaşma toplum bir araya gelmek zor. Gülşen, gerçekten sokağın farkında mısınız? Ne iş yaptığınızı bilmiyorum. Parti Kılıçdaroğlu'nun gitmesini istedi. Bu kadar net. Sevgili arkadaşlar, o partinin delegeleri sokakta Kılıçdaroğlu'nun gitmesini istediğini görmeselerdi, seçimlerde oy vermeyeceğini görmeselerdi, o delegeler Özgür Özel'e oy vermezlerdi. Bu kadar net söylüyorum.
Arkadaşlar Kılıçdaroğlu bu ülkede yüzde kırk sekiz oy aldı. Yüzde kırk sekiz. Alevi kimliğiyle aldı. Sünniler oy verdi, dindarlar oy verdi, milliyetçiler oy verdi, kimi AK Partililer oy verdi. Oy verdiler arkadaşlar, bu gerçeği görün. Oy verdi. Aa, kimi C H P'liler de oy vermedi biliyor musunuz? Kimi C H P'liler oy vermedi, kimi sosyalistler oy vermedi. Vermedi arkadaşlar. Bu gerçeği görün yani. Evet, böyle oy vermeyenler de var. O açıdan şunu söyleyelim. Sokakta Kılıçdaroğlu ile ilgili bir tercih yoktu sevgili arkadaşlar. yirmi sekiz Mayıs sonrası. Hele yirmi sekiz Mayıs sonrası süreci o kadar kötü yönetti ki Kılıçdaroğlu. O kadar kötü yönetti ki. Kılıçdaroğlu yirmi sekiz Mayıs sonrasında yapması gereken gerekli başarı hikayesi, başarıysa başarı hikayesini anlat, kazanamadık deyip istifa etmek, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yerini de bir başkasına bırakmaktı. Hatta adres göstereceği birini bırakmaktı. Ha göstermiyorsa da delegeye bırakmaktı. Yapmadı. Bir de zafer kazandığını söyledi. Arkadaşlar bir seçimde, bir futbol maçında sahaya çıktınız. Goller atılıyor peş peşe, bir gol atan, yani farkı bire çıkaran kazanıyor. Puan ona yazılıyor, üç puan ya da kupayı o kaldırıyor. Sorun bu kadar basit. Takım çok iyi oynadı. Abi kaybetti takım. Hatta antrenörünü değiştiriyorlar. Yetmez sevgili arkadaşlar. Eğer şampiyonluğu kaçırmışsanız takımdaki tüm oyuncuları değiştiriyorlar. Çünkü kazanmak üzere kurulu siyaset. Siyasette kurduğunuz, başında bulunduğunuz parti iktidar olamıyorsa siz yenildiniz demektir ve siz kaybettiniz. Siz kötü bir antrenörsünüz demektir. Bu kadar basit. Bakalım neler var yazılanlar, gelelim. Suzan burada. Suzan çok teşekkür ediyorum katıl üyesi olduğun için. Sevgili arkadaşlar, e, şimdi <laughs> Kayahan yazmış, diyor ki e, alçak Diyanet, Diyanet'in internet sitesinde İngilizce, Arapça versiyonunda Atatürk'e yer vermemiş. Ha işte böyle yazıyor. Bence o Diyanet sevgili arkadaşlar bir gün sistem değiştiğinde yazın, bu Diyanet'in yetkilileri de dahil yargılanacaklar sevgili arkadaşlar. Yargılanacaklar. Necdet Demirtaş diyor ki siyasetteki bu baskının dün figürü nedir yahu? İnsanlar işini yapsın yeter. Hangi dine mensup olursa olsun. C H P'de bile hala Alevi-Sünni tartışması varsa demokratik düşünceyi daha sorgulamak gerekiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Kendinin sosyal demokrat, sosyalist olduğunu söyleyenlerin <laughs> bin yıllık tartışmayı, bin dört yüz yıllık tartışmayı hala bugün yapmalarını bir solcu olarak, bir sosyal demokrat olarak, bir sosyalist olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde o kimliklerle kendisini ifade edenlerin sorması gerek. Ne oluyor? yirmi birinci yüzyılda hala o kimliklerle kendinizi niye ifade ediyorsunuz abi? O kimlikler sizin sosyal demokrat, sosyalist, solcu, devrimci kimliğinizin neden önüne geçiyor?
<laughs> Bunu sormayacak mıyız? Yani? Neden? Neden? Siz neden bin beş, yani altı yüz yılından itibaren başlayan yaklaşık olarak işte bin dört yüz bin beş yüzlük yıllık bir tartışmayı neden yapıyorsunuz?